Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Hadi bakalım kart açılımınız sizlere neler söyleyecek. İnşallah güzel bir haftaya başlamışsınızdır. Sevgili yengeçler, hayırdır böyle bir hüzün, bir kalp kırgınlığı, bir bocalama, haftanız böyle başlamış. Sebebi ne? Yaşadığınız bir ihanet, bir yalanı mı öğrendiniz? Eşler ya da partnerler arası tartışmalar olmuş olabilir. Böyle bir içinizde yangınlar, bir hüzün, bir üzüntü ama maddi anlamda da işinizle olsun, beklediğiniz parayla ilgili güzel gelişmeler var. Biraz duygusallık, biraz ihanetin izleri olmuş. Evet, bir büyü, bir nazar, güzel giden bir ilişkiyi bozmak için ellerinden gelen her şeyi yapmış bir takım insanlar. Bu yüzden de huzursuzluk yaşatmış size. Uzaklaşın, biraz kafanızı dinleyin. İmkanınız varsa uzaklaşın. Vallahi elinizi ayağınızı çekin, kendinize ayırın zamanınızı. Dualar edin, ibadet edin. Kendi dilinizce ve dininizce. Başkalarının yükünü taşımak sizi yormuş. Artık biraz dinlenmeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Taşıyamayacağın kadar yükle dolusun. Kendi hanen, başkasının hanesi, başkasının sıkıntısı, derdi o kadar yormuş ki seni artık taşıyamayacak hale gelmişsin. Eşler arası, eşlerle birlikte bir seyahat gündeme gelebilir. Bir kız isteme, bir oğlan evlendirme durumu söz konusu olabilir. Bir hamilelik gündeme gelmiş ama yanlış alarm olmuş olabilir. Bu da biraz üzmüş sanki birilerine. Yengeç bayanları, kendi işinizi mi yapıyorsunuz ya da bir işe mi girmek istiyorsunuz? Evet, size para kapısı açılmış. O küçük küçük kısmetleriniz var. Özellikle giyim üzerine, belki bir butik, belki bir terzilik, bunun üzerine bir iş yapma olasılığınız var. Hastanız varsa hastanızla ilgili bir haber, olumlu bir gelişme alabilirsiniz. Eklem ağrıları, diz kapağı ağrıları sevgili yengeçler sizi yoracak. Ama bu hafta dediğim gibi ilişkilerle bağlantılı inişler, çıkışlar, tartışmalar, öfke patlamaları, kıskançlık krizleriyle geçiyor olabilir. Çocuklarınızı ihmal etmeyin. Kavgayla, dövüşle vakit geçirebilir. Çocuklarınızı ihmal edebilirsiniz. Aman ha, yapmayın bunları. Bazılarınız küllerinizden doğacak. Dediğim gibi yenilik var. Parayla ilgili güzel bir başlangıç var. Yeni bir iş, yeni bir imkan. Boşanma davası olan yengeç burcu bireyiyseniz bununla ilgili işte bir hukuk adamıyla, bir avukatla görüşmeniz olası.
Evet, bir ev ayırma olayı var. Belki de çiftler birbirinden eşya mı kaçıracak, mal mı kaçıracak? Böyle bir kaos var. Aman çok takmayın. Ölümlü dünya, mal mülk de yalan. Önemli olan huzur, can sağlığı. Vallahi moralinizi bozmayın. Bırakın her şey olduğu gibi olsun. Canlarım benim. İnşallah güzel bir hafta geçirirsiniz. Ayşe Abla Official Instagram hesabımda özel açılım, özel bakım yaptırmak istiyorsanız da DM'den bana ulaşabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Evet sevgili aslan burçları. Hadi bakalım bu hafta sizlere neler veriyor. Bu hafta güzel bir kazanç kapısının müjdesiyle gelmiş olabilir. Bu hafta parayla ilgili olumlu bir haber almış olabilirsiniz sevgili aslanlar. Bazı aslanlar bulundukları çevreden, şehirden, ülkeden uzaklaşıp gitmek istiyor olabilirler. Neden? Çünkü yürümeyen bir ilişki ya da bir ihanet veya çok baskın bir karşısındaki eşi ya da partneri çok baskın bir karakter, biraz bunalmış ve uzaklaşmak istiyor olabilirsiniz. Geçmişi düşünebilir, geçmişte kaybettiğiniz, vefat etmiş yakınlarınızı Allah rahmet eylesin hepsine. Bunların özlemini çekebilirsiniz. Yeni planlarınız var. Yeni bir iş kuruyor olabilirsiniz. Özellikle inşaatla ilgili, bir inşaat sektörüyle ilgili bir iş olabilir. Sürpriz haberleriniz var. Dağ aşırı, deniz aşırı yolculuklarınız gündeme gelecek. Uzun zamandır beklediğiniz bir belge varsa, bir kredi haberi ya da işte onaylanmasını beklediğiniz bir evrak, bunun güzel haberini alabilirsiniz sevgili aslan burçları. Evet, bu hafta hem neşeli hem de biraz hüzünlü geçebilir. Kendinize dikkat edin. Fazla tartışmalara girmeyin. Bedensel ağrılar olabilir. Boğaz ağrıları, eklem ağrıları olabilir. Malum havalar çok soğuk, gribal enfeksiyonlarınız olabilir. Kayıplara dikkat. Çantanıza, cüzdanınıza, paranıza dikkat edin. Bir hırsızlık vakasıyla karşılaşabilirsiniz. Paranızı kaptırabilirsiniz. Allah muhafaza. Çok yoruldun, çok taşıdın insanları sırtında. Çok dertlerine koştun ama yalnız kaldığında kimseyi yanında bulamadın. Şimdi her şeyi arkana atmışsın. Önün aydınlık ve açık sevgili aslanlar. Sırtından hançerlenmişsin. Senin en yakının, güvendiğin insanların ihanetini görmüşsün. Bu da seni çok üzmüş. Ama dediğim gibi mantıklı düşünerek artık seni üzen, seni sıkan insanlara kapılarını kapattığın andan itibaren de olumlu bir sürece giriyorsun. Bolluk bereket geliyor. Bol bol sadaka ver. Bir evcil hayvan mı aldınız? Evcil hayvanınızla ilgili ufak tefek sıkıntılar mı oldu sevgili aslanlar?
Tansiyon iniş çıkışları bu hafta sizi zorlayabilir. Baş ağrıları, özellikle lütfen çok şiddetli baş ağrısı yaşayanlar bir tomografi çektirin, bir uzmana gözükün. Allah muhafaza, kötü bir şey olmasın. Bir kutlama var, bir doğum günü, bir söz, bir nişan ya da bir işteki bir başarı kutlama yapacaksınız. Askere gitmiş, askerde yeğeni, oğlu olan aslan burçları bir haber alabilirsiniz. Bunun sevincini yaşayabilirsiniz. İnşallah Allah'ım hayırlı askerlikler, hayırlı tezkereler nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Unutmayın ki su akar yatağını bulur diyorum. Sizleri çok öpüyorum. Özel bakımlarımız için Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. İyi haftalar canlarım. Sevgili Başaklar, mücadele, mücadele, yeni bir işe girdin, mücadele ediyorsun. İş hayatında olumlu bir gelişme olmuş ama manevi hayatında kırgınlıklar, ayrılıklar, ihanetler söz konusu olmuş. Bu yüzden de büyük bir hayal kırıklığı içinde, hatta tedirgin bir gün, bir zaman geçirmiş olabilirsiniz. İşte bunu sonlandırman gerekiyor. Bunu mantıklı düşüneceksin. Yakın çevrenden annen, kuzenin, kardeşin, baban vesaire, arkadaşın, bunların da desteğiyle bu içindeki kaostan kurtuluyorsun kısa zamanda sevgili Başak. Evet, parasal konularda dediğim gibi olumlu gelişmeler var ama duygusal anlamda bir yıkım olmuş, bir ihanet olmuş. Bazı Başaklarımızda da yeni bir evlilik olayı var. Acabaları var. Hayırlısını dileyin inşallah. İnceleyip sık dokursan artık neyin ne olduğunu bilemiyorsun. Biraz relax ol, biraz kendine böyle bir tembel ol ya. Biraz tembel ol, çok yapma etme, biraz dinlen. Biraz kendini dinlendir sevgili Başak Burcu kardeşim. Parasal konularda bir desteğiniz var. Evet, dediğim gibi diyelim ki 2 ay, 3 ay bayağı bir inişli çıkışlı duygusal yıkımların olsa da dengeye oturtturuyorsun, sürprizlerini alacaksın. Mide bulantıları, karın ağrıları, bağırsak semptomları gündeme gelebilir. Kontrol edin. Yiyeceğiniz bir şey dokunabilir. Alerjik reaksiyonlar gösterebilirsiniz.
Bir de gözlük takma. Gözlük takıyorsanız gözünüzdeki numaranın büyüme olasılığı gündeme gelecek sevgili Başaklar. Evet, önümüzdeki günlerde sürprizlere de hazırlıklı olun. Güzel gelişmeler olacak. İkili ilişkilerinizle ilgili yeni başlangıçlar da söz konusu. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Başak Beyleri, işinizle ilgili sürümcemede kalan pürüzleri temizliyorsunuz. Kılıcını açıyorsun ve dinleniyorsun. Hakkınızdaki olumlu düşünceler, olumlu yansımalar da sizi bayağı bir mutlu edecektir. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Evet canlarım, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım isteyen arkadaşlarımız Instagram hesabımdan DM'den bana ulaşabilirler. Hayvanlarımızı unutmayalım. Havalar yavaş yavaş soğuyor. Mama ve su koymaktan kaçınmayalım. Hayvanlar bize Allah'ın sessiz emanetleri ve biz sorumluyuz masumlara bakmakla. Kimse için canınızı sıkmayın. Sizi baskı altına almaya çalışan insanları elinizin tersiyle itin. Siz bir bireysiniz, özgür bir bireysiniz. Hiç kimse sizin özgürlüğünüzü elinizden alamaz. Almaya çalışıyorsa güle güle diyeceksiniz. Allah kalplerimizden merhameti, vicdanı eksik etmesin ve merhametli, vicdanlı insanlarla bir araya getirsin bizi. İnşallah her şeyin en güzeli sizleri bulur. Sürprizler olur, huzur olur. Bu hafta huzurla kapatırsınız. Allah'a emanet ediyorum. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.